Nisan, sana sürpriz mi var orada?
Evet. Yaşasın.
Yaşasın. Nisan anne bana sürpriz yap dedi.
Hadi açalım.
Evde de hamur abla yumurta varmış. Evet, bakalım ne çıkacak içinden.
Hadi aç bakalım. Aç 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 aç. Aferin sana.
Bakalım. Tamam ver anneciğim çöpünü, anne atlıyor bana.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç. Gözleri kapatıyor.
Sürpriz.
Aa, neler var hemen bakalım.
<laughs>
Ne çıktı içinden?
Hamur çıktı.
Aa, bakalım galiba sarı ve pembe bir hamur var.
Sarı bir hamur.
Bakalım. Başka ne var Nisan?
Kahverengi bir hamur.
Aa, iki tane hamur.
Bunu çözemedim.
Kalıp var orada.
<laughs>
Bakayım hamur. Evet annem. İki tane hamur var. Kaç tane hamur var? Kaç tane hamur var Nisan?
Gel bak, içinde daha bir sürü şey var.
Bakalım başka neler var? Kalıplara bakalım.
U harfi var.
Oo, U harfi.
Bisiklet mi motor mu bir şey var.
<laughs> Tam tanımlayamadığımız cisimler.
Bunu <laughs> çözemedim. Sekiz ayağı galiba.
Evet.
Burada D harfi var.
Aa.
Burada X harfi var.
Nisan X çıktı. Tam açacağım, bekle.
Z harfi var ama N yapabiliriz.
Evet, Z de olur, N de olur.
Üç tane de sekiz var.
Aa! Yaşasın, sakız da varmış. Açalım mı bunu? Hadi açalım. Açılsın o zaman sakız.
Açalım bakalım.
Geliyor. Sakız geliyor.
Ol bakalım Nisan.
Sakız geliyor Nisan.
Hem de boncuk gibi. Tamam, ben de aldım.
Ama sadece bir tanesini sen al. Aa, bana vermedi.
<laughs> Gel bakalım, gel Nisan, daha bir sürü şey var.
Aa Nisan bak bak. Oyun hamurunun merdanesi de koltuğun altına gitmiş. Al onu. Bak bak orada ben görüyorum. Şu an herkes görüyor. Bak bak burada burada burada. Bak gördün mü? Ben, ben gördüm ama burada. Yine oyun hamuruyla oynarken düşürdün galiba bunu.
Bir tane sticker'ımız ve bir tane de dövmemiz var.
Evet. Oo, hadi oynayalım o zaman oyun hamuruyla.
Oynayalım. Hadi gel Nisan.
Hadi onu götür. Nisan Yeliz'e götür açsın.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Gel yanıma. Kahverengiyi de açayım mı?
Açın.
Ama halıda.
Nisan oyun hamuruyla oynamayı çok seviyor. Yerde oynayalım o zaman.
Al bakalım. Hadi merdaneyle aç. Ben de bunu açayım. <laughs>
Nisan, oyun hamurun hangi renk? Sarı mı? Sarı.
Biraz erimiş sanırım.
Söyle bakalım Nisan, hangi renk?
Bir dakika dur Nisan.
O zaman onu şöyle bir elimizle oynayalım.
Evet öyle yapacağım.
Nisan, sen ne yapıyorsun oyun hamuruyla? Nisan parça parça yapıyor.
Şöyle yapıp açayım. Şekil yapalım mı Nisan?
Evet, yapalım bence.
Aa, birleştirmeyelim, birleştirmeyelim. Tamam sen bunlarla oyna. Tamam ben de bununla oynayayım.
Onunla oyna diyor ya. Nisan, sen hangi şekli yapacaksın?
Yuvarlak yapalım. Yuvarla yuvarla yuvarla. Hani anneyle köfte yapıyorduk ya. Yuvarla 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 yuvarla. Şimdi bastır.
Aferin Nisan.
Ve merdaneyle açalım.
Açın bakalım. Kalıpları da kullanabiliriz bence.
Hadi N harfi yapalım. Gel.
Yapalım bakalım.
Sen de yap.
Ben de yapacağım diyor. Oldu mu N harfi?
Evet.
Aa. Bakalım. Evet, N harfi olmuş Nisan.
Ay düştü. N harfi yaptık. Şimdi hangi harf yapalım Nisan? Gel sen yap hadi.
<laughs> Nisan yalnız onu bozdu bile.
Aa. Tamam o zaman ben yapayım sen de aç tamam mı? Ay ben açayım sen de yap.
Yuvarla şimdi Nisan hamurunu.
Yuvarla yuvarla yuvarla. Nisan daha güzel bir şey yaptı.
Aferin anneciğim. Merdaneyle de aç. Ama öyle yere yatma bir tanem.
Evet hasta oluruz. Al bakalım.
Nisan.
Hadi gel D harfi yap sen de gel. Bastır Nisan gel.
Nisan sadece yuvarlıyor.
Tamam onu Sen de ona bastır.
<laughs> Onun oyna.
Tamam.
Anneciğim. <laughs> Nisan sadece onu yuvarlıyor.
Uhu. Rengi çok güzelmiş arkadaşlar.
Evet. O hangi renk peki?
Kahve.
Evet, kahverengi.
Kahverengi. <laughs> Nisan sadece güzel.
Nisan? Senin elindeki hamur hangi renk? Tam orada da hamurun hangi renk? Efendim? Yeşil değil, sarı sanki.
Sarı dedi. Sarı demedi mi?
Sarı mı dedin Nisan?
Bir sarı de bakalım. Bakın sarı dedi hocam. <laughs> Kahverengi de.
Ama onu demesi de çok zor yani.
Aa ne kadar güzel oldu. Bak Nisan.
U yaptınız değil mi?
Evet. Buralar hep oyun hamuru oldu.
Olsun, orayı temizleriz. O zaman bay bay yapalım mı Nisan?
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Öpücük de at anneciğim.
<laughs>